X eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı nokta nokta x eksi 100 ifadesinin açılımında x üzeri 99 teriminin katsayısı kaçtır? Şimdi burada düşünmeniz lazım. X çarpanlarımız ne şekilde? X eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı nokta nokta x eksi 100'e kadar gidiyor, öyle değil mi? Bizden istenen x üzeri 99'lu terimin katsayısı. Şimdi burada şunu düşünmeniz lazım. X üzeri 99'lu terim nasıl oluşabilir, değil mi? Şöyle düşünün. Mesela x eksi 1 ifadesi var ya şurada. Buradaki x eksi 1 ifadesinden ben eksi 1'i alsam. Sonra dikkat edin. Mesela şöyle anlatayım ya da. Sonuçta burada bakın 100 tane çarpım vardı. Bu 100 tane çarpımda mesela x üzeri 100'lü bir terim oluşacak. X üzeri 100'lü terim nasıl oluşur? Şu x'leri birbiriyle çarptığınız zaman oluşur. Bütün x'ler birbiriyle çarptıldığında orada x üzeri 100 oluşacaktır. X üzeri 99 nasıl oluşur ama? X üzeri 99 bu çarpanlardan bir tanesinde sayıyı alırız, diğerlerinde x'leri alırız. Mesela birinci çarpanda eksi 1, diğer çarpanlarda ise x'leri birbiriyle çarptığımızda x üzeri 99'u terim oluşur. Ama sonrasında x eksi 2 ikinci çarpanda eksi 2'yi alırız. Sonra diğer çarpanlarda x, x ve hepsinde x çarpanlarını alırız. Yine x'leri 99 oluşur, değil mi? Şöyle olsun. Ben birincide sayıyı alayım önce. Eksi 1. Sonra x eksi 2'de x çarpanını, x eksi 3'te x çarpanını, x eksi 4'te x çarpanını ve x eksi 100'de x çarpanını alayım. Ne olacak? X üzeri 99 oluşacak, değil mi? X üzeri 99. İkinci adımda x eksi 2 teriminde 2 çarpanını alalım. Burada 2 çarpanını alalım. Ama diğer bütün terimlerde x çarpanlarını alalım. X, x, x gibi. Bu durumda ne olacaktır? Eksi 2 çarpı x üzeri 99. Eksi 2 çarpı x üzeri 99. Sonraki adımda ne yapacağım? Üçüncü terimden şuradan 2, üçüncü çarpandan eksi 3'ü alacağım. Diğer bütün çarpanlardan x'i alacağım. Burada ne oluşur? Eksi 3 çarpı x üzeri 99. Bu böyle devam edecek. Dördüncü çarpandan eksi 4'ü alırım. Diğerlerinden x'i alırım. Eksi 4 çarpı x üzeri 99. Buna ben bu şekilde devam ettiğimde eksi 5, eksi 6, eksi 7 şeklinde devam edeceğiz. En son eksi dediğimizde bakın şurada 100'den x eksi 100'e 100 çarpanını alırım. Diğerlerini x çarpanlarını alırım. Ne olur? Eksi 100 çarpı x üzeri 99.
X üzeri 99'u terim bulunduran bütün çarpanlar bunlar. Dolayısıyla bunları x üzeri 99 parantezinde alırsam ifadem ne olur? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, nokta nokta eksi 100 çarpı x üzeri 99. O halde x üzeri 99'un katsayısı nedir? 1'den 100'e kadar olan doğal sayıların toplamı ama negatifle. Biz şöyle yapalım. 1'den 100'e kadar olan doğal sayıların toplamını bulalım. Tamam mı? Normalde şeyi biliyorsunuz. 1'den n'e kadar olan doğal sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi, değil mi? Ama ezberden ziyade mantığının ne olduğuna bakalım şimdi. Mesela benim bulmak istediğim toplam bu. Ne yapıyorum? Buraya x diyelim. Demeyelim. N diyelim. Bu toplama ne diyelim? K diyelim bu toplama. Benim aradığım K değerini bulmak. Tamam mı? Bunu bir kere de tersten yapıyorum ki böyle ardışık terimler toplamında daima aynı şey yapılır. Tersten yazmak ne demek? Önce 100 yazarım. Sonra 99 yazarım. Sonra 98 yazarım. Nokta nokta azala azala 100'ün altına gelecek 1 gelecek. Bakın 1 ile 100'ü toplayın 101. 2 ile 199 toplayın 101. 3 ile 98 hep 101 verir bu toplamlar. Şimdi meselemiz şu. Ben bunları topladım. Neyi elde ederim? 2K'yı elde ederim, değil mi? 2K ne eşit? 100 tane 101'in toplamına eşit. 2K eşittir 100 tane 101, değil mi? Ama ben K'yı arıyorum. K ne olacaktır? 100 çarpı 101 bölü 2. Yani sizin formülünüz. N çarpı N artı 1 bölü 2. Bu da ne yapacaktır? 5050. Ama cevap ne? Cevap eksi 5050. Çünkü bizden ne istendi? X üzeri 99'un başındaki katsayı istendi ve bu da 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamının negatifi. Cevap eksi 5050 olur.